Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Half-Life'dan aldığımız yerden devam edeceğiz. Öyle bir sürü olay yaşadım. Kayıtlar falan gitti. 3 like attığınız halde videoların gelmemesinin sebebi budur. Hatta video kaydı gitmiş, ben bayağı ilerlemiştim. <clears throat> Dışarı çıkacaktım hatta. Ama unuttum, bayağı oldu üstünden. Birkaç hafta geçti. Yav. Tamam bak. Buralar. Anam. Gençler silaha bakın. Otobüs delen. Aha. Ha. Tamam. Oh yeah. Canımın azlığı. Böyle şeylerle geliyorsun bana Half-Life, seni çok seviyorum. Türkçe modu yükledim. Bayağı iyi bu arada. Ama Blue Shift'te falan çalışmıyor. Blue Shift bu arada gelecek arkadaşlar. Opposing Force gelecek. Blue Shift gelecek. <clears throat> Aldım onları. Opposing Force ve Blue Shift. Hepsi gelecek. İzlemede kalın. Bu bitince gelecek tabii ki de. Patlamanın bir güvenlik ya da bir asker olarak gördüğümüz anlarını yaşayacağız arkadaşlar. Burada koşamıyor muyum? Hop. Çevirelim abi. Çevir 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 çevir. Ne oldu? Tamam. Gene canımız bitti. Küçük kırık mı? Aa, kırılmış. Oradan düştüğümüz halde nasıl ya? <clears throat> Bu arada bilmiyordum. Hiçbir şey anlamıyordum. O yüzden İngilizce biliyor olmasına rağmen. Evet, evet, evet. Aa, biliyordum arkadaşlar. Bu arada FOV ayarları falan da yaptım. Güzel bir FOV ayarı da yaptım. Pompalı birazcık değişik gözüküyor ama. Allah! Acilen. Aa, adamı gördünüz mü? Abo. Yandık. Kaç kardeşim, kaç kaç. Solider kaç solider. Allah! Abi ne oluyor be kardeşim, sakin olsana ya.
Bayım, eğer gücü açabilirseniz tren bizi direkt olarak yüzeye götürür. Kendim denerdim ama jeneratör odası çok uzakta ve yolda
Tamam tamam tamam, güç açacağız. Ben burada da var yalnız. Tamam. Aa, niye ölmüyorlar ya? Revolver'la tek yemiyorlar mıydı? Bak. Allah yandık. Canı ver, canı ver. Abi neler oluyor? Çabuk çabuk çabuk. Oha. Aç abi şurayı. Ne yapacağız? Merdiven varmış. Güzel güzel güzel. Aa! Aa! Allah, şuna bakın. Öldürdü onu. Şurada bir asker mi var? Bomba gönderdim. Aa, 4 tane bomba mermisi varmış. İyi iyi. Lan şunu ye. Şunu da ye. Lan sen de şunu ye. Allah yandık. Azıcık ye lan şunu kafana, öl artık. Yürü. Beyler falan bağırıyor arkadaşlar. Acayip geldi. Abi fokus oynamam lazım. Reload yap. Bekle. Şuradan çıkmadan bir reload. Ha. Patlat onu babacığım. Bomba geldi. Aa, bomba demiş. Şuraya girelim. Bomba varmış, tamam. Aha, bu ne lan? Aa, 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 yapma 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 yapma. Ye lan şunu. Azıcık ölüyoruz. Öldük. Öldük. Bir kere daha deneyeceğim. Geçemezsem arkadaşlar durduracağım. Hemen geçeceğim. Bir tanesini daha öldürdüm. Büyük şeyler. Oo, bunu görmemiştim lan. What?
Oo! Efsane refleks. Bunu almayı unutmayalım. Süper refleksler. Abi koş şöyle. Patlattım abi orayı. Ye lan şunu. Kaldır lan. Ay olmuyor, ben bir geliyorum, hemen geliyorum. Abi üçüncü deneyişim ya, olmuyor bir türlü. Evet arkadaşlar, burayı tamamen temizlemiş olmam gerek. Şunu almamız gerekiyordu. Ve pompalımı oynamak istiyorum. Aha! Nasıl geçeceğiz lan bunu? Aa, şimdi. Pat! Lan! Lan! Oo, sonunda geliyorlar. Patlat şunu kafasına. Patlat şunu kafasına birader. Patlat hepsini kafasına kafasına. Can şey yok. Sıçtık. Ağzını kırayım. Al şunu. Yes, son anda. İyi ki bu. İyi ki. İyi ki. İyi ki. Ben çok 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 iyi. Tamam. Neden açamıyoruz? Ha şurada ha. Tamam, aklıma geldi. Ben oraya. Tamam. Ha. Şimdi mi kırılıyor? Kırıldı, tamam. Ağzını kırayım. Vay senin. Ah. Bu bebeler bizi ısırıyor ya. Kır şunu ha. Lan. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi açtım herhalde orayı. Aa, satayım, yardır. Yes, çalıştı. Çalıştı. Oo, üstünden alın son anda, son anda. Ne diyor lan bu onbaşı beşbaşı? Yes. Çok güzel, kolay öldü.
Ya nefret ediyorum senden. Abicim! Oha abi geçeceğim geleceğim. Çatışma. Has. Sıçtım! Of! Buradaki askerlerin hepsi neden ölmüş? Bro. Ağzını kırayım, ağzını kırayım, ağzını kırayım, ağzını. Git lan. Ye lan şunu kafana. Ve böyle. Başka biri yok değil mi? Şu karşıya acayip hızlı bir şekilde koşup. Orada geldi. Heh. Yes abi, ver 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 ver. Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Okey abicim. Koşuyorum şu an. Hadi baba. Hadi babayı. Abi elektrik gücünü açtım. Elektrik gücünü açtım. Ve de benim oraya çok hızlı bir şekilde koşmam gerek, yoksa beni öldürecekler. Öldürür o adam yani. Aha. Can barı ver bana. Çünkü orada çok fazla cana ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Vurma be. Çok yedim arkadaşlar. Çok fazla yedim. Aa, geliyorum. Çok <laughs> geri açtım. Arkadaşlar. Acayip değişik. Yani çok zor değişik olaylar dönüyor şu an. Yapmayın. Don't do that. Burada da can vardı. Burada hiçbir şey yok. Abicim koş. Şunu alayım. Karşımıza şeylerden çıkacak. Hı. Şunu kırmam lazım. Tamam sen. Okey. Şarjı da ver.
Ben başaramayacağım.
Oh shit! Oh siktir lan! Koş! Gordon! Gordon koş Gordon! Al şunu çabuk. Hayır öldürdük. O siktir, sen ciddi olamazsın ya. Abi öldürdüğümüz zaman bizi öldürdü adam ya. İnanılmazsın ya. Ya vallahi olmaz böyle bir şey ya. Ya vallahi arkadaşlar. Ya ben burada durdurayım gene. Çok sıkıcı olmasın. Evet. Açtık arkadaşlar şimdi bunu. Gidiyorum yukarı. Yukarıdaki adam headcrab öldü. Bakın sesler duydunuz. Şimdi yukarı çıkıyorum. Hadi bakalım. Abi bütün hepsini öldürdüm. Heal ver bana. İlk yardım. Evet şimdi arkadaşlar hepsini öldürdüğümüz için buradan böyle yürüyoruz. Hala birkaç ses geliyor ve bu dolu değilmiş. Gorn adını unuttum arkadaşlar o boss'un. Vallahi adı vardı onun. Abi gidin abi. Beni bir salın. Gel lan.
Ben başaramayacağım. Ben.
Abi öldürdü. Koş koş lan koş. Lan tek attı. Tek attı. Tek attı lan. Abi tek attı, bunu nasıl geçeceğiz? Abi bitti. Aa öldürdüm abi sonunda. Yarım saatte yakın uğraşıyorum. Sonunda öldü. Allah'ım şükürler olsun ya. Ama yeter Allah. Aa, elektrik varmış. O zaman şöyle atladık. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle. Oo, balaga. Arkadaşlar. Gücüm kalmadı valla. Yaklaşık yarım saat falan mal şey için uğraşıyorum. Hiçbir gram gücüm kalmadı.
İşte böyle. İşte böyle. Aha. Bir Gordon Freeman. Nice.
Freeman, ben de seni bekliyordum.
Hı.
Bilim insanı arkadaşlarından biri sana bir ileti iletmemi söyledi. Bu eski raylı sistemi kullanarak bir çeşit uydu gönderim roketine gitmen gerekiyormuş.
Hı.
Tam olarak nerede bilmiyorum. O yaşlı adam da canını kurtarmakla çok meşgul olduğu için bana anlatamadı.
Tamam.
Özet geçmek gerekirse ordu fırlatmayı iptal etmiş. Bu yüzden o roketi bulduğunda denetleme odasına gidip fırlatmayı kendin yapmak zorundasın. Lambda ekibi şayet bu kargaşayı temizleyecekse o uydunun yörüngeye oturması gerekiyor tarzı bir şeyler de söyledi.
Hmm. Aa, bunlara bak. Gidiyoruz yolda. Burada bir şey çıkacak herhalde. Şöyle bakalım. Kır buraları. Black Mesa. East. Bir tane vuralım şunu. Oh. Hah. Taretler varmış. Bak. Böyle gidelim. Lan! Az sıçtır. Az kalsın düşeydim de. Şundan bir vuralım mı? Bir vuralım. Hadi dön. Ana. Ya buradan gidelim. Şuradan mı girelim hoş?
Oh siktir. Asker varmış içeride abi, hiç uğraşamam. Heh. Dedi füze herhalde bu. Aradım hepsini ya. Öyle. Arkadaşlarını öldürdü. Allah son anda. Öldü. Aha. Yeni bir bomba aldık. Çanta bomba. Şuradan geçelim. Aa, üstüme atladı lan. Bu arada pek bir şey yok gibi ya. Aynen. Gözümüzü bastıralım. Burada bir şunu alalım. 26 yalnız Niko. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum kardeş? Ay eğil. Sol yap. Oraya nasıl çıkacağım ya? Ana. Kafayı yedirtirsiniz ha. Daha yap ya, ben düz yapacağım. Düz yapalım. Geliyoruz. Allah! Oğlum bu çocuğu hiç sevmiyorum ya. Biraz hızlanabilir miyiz? Hasbinallah cellallah Allah. Niye kaçıyorsunuz oğlum? Burada hiç bok yapamıyorum, yapmıyormuşuz bu arada. Canavarlarla savaş, loot al. 100% ben oraya gideyim. Holy shit abi, loot'a bakar mısınız? 10, 5.
Şunu alalım. İlk yerdim. Aldık. Hadi golüm. Gay babam gay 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 gay. Okey. Gidiyoruz. Pazar. Benim de hiç mermim kalmamış be. Değilim. Evet. Allah! Ne oldu be kardeşim be? Zıpladık iyi ki. F6 alalım. Aha ben burayı biliyorum. Aha bomba gelecek buraya şimdi. Ben bilmem. Uf. Nice abi, canımız çok az gitti. Nice. Bunu buraya atlayalım. Oh! Bas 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 birader bas. Rayman burada. Hadi bakalım. Onu da keyfime göre sıktım be kardeşim ya. Aa. Sen neydin lan? Ezdim. Diye ses geldi, öldü. Öldü. Burada health var. Lan ulan ulan ulan. Ya saçtık. Siktir et. Bas git işte. Aha can. Aman zamanımızı harcadık ya. Ya sen de öl. Ha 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 ha. F6 alalım da. Oo! Şimdi aktif oldu be kardeşim ya. Yok be kardeşim. Aman. Yok yok. Ağzına vereyim.
Tamam. <laughs> Hocam. Aa, götüm patladı. Dur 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 dur. Yapacağım yapacağım yapacağım. Abi acayip zor. Aha yaptım. La bekle beni la. La beklesene beni la. Vay, nereye gidiyor bu ya? Ha, şurada. Aynen ha, pompalıyla o kadar da uzaktan beni öldüreceksin. Oh. Beyin götürün. Ay. Allahu Ekber. Ay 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 diye ölüyorlar. Ay. Acayip de pa pa yaptık. Tamam. Oo, şöyle bir doyuralım karnımızı. Ananı satayım. Sen nesin lan? Şimdi öldü. Sen ne bokun bir şeysin böyle la? Nasıl siktir, bir tane bomba yedik vallahi. Pompalıyla olmaz o gülüm. Ha, olmaz o pompakla. Nasıl siktir? Benim çok. Hadi buna da dur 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 dur. Oo, ver babam ver. Oo. Bana ver.
Neden olmasın ki? Yalnız başıma ölmek istemiyordum.
Şuna bak. Gordon Turkman.
Öldü mü lan? Ölmemiş. Ağzın. İyi tamam ölmüş. Bunları bir alalım da. Teslim ol Freeman. Ah.
Güç %15.
Evet dostlar, ne yapalım? Dilerseniz bu bölümü burada bitirelim.
Girelim biraz acıtıyordur.
Kalsın bu kardeşimiz yanımızda. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bu aralar fazla geliyor. Size çok teşekkür ederim. Kanalımız gittikçe büyüyor arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bad Parentings gelecek arkadaşlar birkaç güne. Bad Parentings 1. Baya herkes oynuyordu. Hiç izlemedim, ben de oynayacaktım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.